Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda size Fall Guys oyununda oluşan 0xc0007b hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar çözümlere geçmeden önce virüs koruma programı vesaire kullanıyorsunuz. Onları devre dışı bırakın. Herhangi böyle bir koruma programı falan açık olmasın. Şimdi aramaya geliyoruz. Komut istemi yazacağız. Komut istemi yazdık, zaten çıktı. Sağ tık yapıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırmak zorundasınız. Yoksa kodlarımızı çalıştırmaz. Basalım. Evet diyoruz. Bu şekilde komut istemimiz açıldı. Geliyoruz buraya SFC boşluk slash atıyoruz bir tane ve scan now. Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra enter'a basıyoruz. Beklemenizi söyleyecek zaten. Şu şekilde bir yüzde çıkacak arkadaşlar. Bunu bilgisayara bir şey yapmayın. Bu şekilde bekliyoruz. %100 olana kadar bekleyeceksiniz. Ben şimdi buraları hızlandırayım. İşlemimiz tamamlandı. Artık buradan çıkabiliriz. Çıktık şu şekilde. Ve arkadaşlar şimdi ben Steam'den dosya doğrulama göstereyim. Epic Games'ten alanlar için Epic Games'ten alanlara da göstereceğiz. Öncelikle Steam'imize girelim. Steam'imize geldik. Buradan sol üstten kütüphaneye basıyoruz arkadaşlar ve oyunumuzu bulacağız. Fall Guys yazıyorum. Çıktı zaten. Sağ tık. Özellikler. Sol taraftan yerel dosya sekmesine basıp buradan oyun dosyasının bütününü doğrulaya basıyorsunuz arkadaşlar. Oyun dosyalarını doğruluyor. Eğer oyunu Epic Games'ten edindiyseniz Epic Games'i açtıktan sonra sol taraftan kütüphaneye basıyoruz. Buradan Fall Guys'ı bulacaksınız arkadaşlar. Ben Steam'den aldığım için şu an bende çıkmıyor. Huya oyununu Fall Guys olarak farz edin. 3 noktaya basıp buradan doğrulayı yapacaksınız arkadaşlar. Dosyaları doğruladınız. Aşağıda link olacak arkadaşlar. Geleceksiniz buradan x86 ve x64'ü bilgisayarınıza bu şekilde basıp indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar ikisini de kurulumunu yapacaksınız. Şu şekilde hemen ben x86'ya basayım. Yani 64 bit veya 32 bit olmanız fark etmez. Hangisini kullanıyorsunuz ikisini de indirin arkadaşlar. O önemli değil. İkisini de bilgisayarınıza kurmanız lazım. Bu şekilde okudum kabul ediyorum deyip yükleye basıyoruz. Yönetici olarak izin veriyoruz. Evet dedik. Evet, yeniden başlatmanız zaten gerekiyor. Şimdi ben bunu kapatacağım. Sonradan yeniden başlatırım. Diğerini de arkadaşlar kuruyoruz. Siz kurduktan sonra yeniden başlatın. Sonra gelip diğerini kurun. Ben şu anda göstermelik yaptığım için ikisini de arda arda kuruyorum. Siz yeniden başlattığı zaman yeniden başlatın ve diğer indirdiğinizi kurun. Yani x86'yı kurduysanız sonrasında yeniden başlatıp x64'ü de üzerine kurun arkadaşlar. Evet, yeniden başlatmanız gerekiyor. Yeniden başlattıktan sonra oyuna girmeye çalışıyorsunuz ve sorununuz çözülüyor arkadaşlar. Çözümlerimiz bu kadardı. Farklı sorularınız varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Zaten Fall Guys sorun çözümleri oynatma sitemizde çoğu çözüm mevcut. Kanalımıza abone olmayı, videolarınızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.